Evet, çekiyorum.
Yirmi yılında Sayın Rektörümüzün idaresinde açtık. Türkiye'nin ilk ve tek Milli Bayrak Müzesi olma özelliğini taşıyor. Ee, üniversitemizin de ilk Aynı zamanda onuncu yıl bin dokuz yüz otuz üç Zafer Takı parçalarımız bu salonda var. Ee, başşahlarımız, alemler, tütsüler, gündelik hayatta kullanılan ya da dekoratif amaçlı kullanılan ay yıldızlı nesneler. Hocam orada bir nazarlık oldu. Görüntüler biraz çakıştı şu an.
Ee, sevgili konuklar, Sayın Hocam, Sayın Emniyet Müdürüm, e, Zaferimizin yüzüncü yılında hep birlikte olmak hepimiz için onur verici. E, sergimizde kahraman askerlerimizin, Türk ordumuzun e, muhtelif rütbede ve muhtelif zamanlarda çektirmiş oldukları portreler yer almakta. E, bu sergide kahramanlıklarının yanında Türk askerinin biraz da iç dünyasını yansıtmaya çalıştık. Bu vakur bakışların arkasında her biri gururlu üniformalarını sırt taşırken vermiş oldukları pozlarla beraber fotoğrafların arkasına kendi el yazılarıyla o dönemde tuttukları notlar da var. Bunlar da bize Türk askerimizin biraz da iç dünyasını yansıtmakta. Hem kahraman askerlerimizi anarken biraz da iç dünyasına ve o yıllara kısa bir tur atacağız hep beraber.
Sayın Emniyet Müdürüm, çok değerli hocalarım, çok değerli misafirler ve tabii ki koleksiyonerimiz. Öncelikle hoş geldiniz. Çok özel günler yaşıyoruz. İçinde bulunduğumuz coğrafyanın, ülkenin bugünlere gelmesinde ve devamında kan dökmüş, emek vermiş, gazi olmuş dualarıyla, yapabildiği her türlü katkıyla bize bugünleri bir anlamda armağan etmiş ecdadımızın bir bölümünün, bir tarihsel bölümünün hatıralarıyla baş başa olacağız bugün. Osmanlı'dan Cumhuriyet'e asker portreleri bize tarihimizin sadece bir bölümünü anlatan ama çok güzel, çok özel anlatan bir koleksiyon. Ben bu anlamda Cem Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bu güzel müzemizde, Türkiye'nin ilk ve tek bayrak ve Bayrak Bilimleri Müzesi'nde bu koleksiyonu bizimle paylaştığı için. Burada tabii ki çoğumuzun bildiği, bilmeyenlerimizin öğreneceği ya da hatırlayacağı çok şey var. Bu duygu dünyalarında, bu iman gücüyle, bu yüreklilikle gerçekten çok büyük ordulara karşı, dünyanın her yerinden gelen bir anlamda yedi düvele karşı başarı kazanmış, zafer kazanmış bir milletin Torunlarıyız. Biz işte atalarımızı, onların dedelerini, onların dedelerini duygularıyla e, savaş ortamındayken bile hissettikleriyle birazcık olsun tanıma fırsatı bulacağız. E, ve hepsine en derin şükranlarımızı bir kez daha e, kurumumuz adına, şahsımız adına iletiyoruz. E, Allah tekrar rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Bugüne taşıyanlardan da Allah razı olsun, emeklerine sağlık, ellerine sağlık diyoruz. Sergimizi açmış oluyoruz.
Teşekkür ederim.
E, Gedikli Çavuş, yani astsubay askerimiz bin dokuz yüz otuzlu yıllar askerlik yapmış. Fotoğrafın arkasına e, şöyle bir not almış. Kardeşime diye. Çok kere yatırıp karyolun üstünde göbeğini burktuğum e, ve bugün ayrı düştüğüm bu zavallı kardeşin Anadolu'nun göbeğinde e, daima hatırlaman için sana takdim ediyorum diyor. Kardeşine göndermiş. İşte çocukluğundaki bir hatırayı e, hatırlayıp ona bir sessiz hatıra göndermiş. İzmir'e giren Türk orduları içindeki muzaffer bir yüzbaşımız. O günlerin hatırası için de arkasında tut aldığı not İstanbul'daki e, biraderine göndermiş olduğu. E, görmüş olduğunuz gibi yaka rütbelerinde anlıyoruz ki yüzbaşı. Osmanlı dönemi ve erken Cumhuriyet otuz kırklı yıllara kadar muhtelif askerlerimizin işte fotoğrafları ve arkaya aldıkları notları tek tek e, okumak gereği duymuyorum. Ziyaretçilerimiz e, keyifli bir vakit geçirip onları anarken göz atabilirler.
Işığa bakar mısın?